Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, daha önceki videolarımızı izleyen takipçilerimiz bilir. Bilmeyenler için de ben tekrar hatırlatayım. Bu maydanozları 25 Şubat 2024'te ekmiştik tohumlarını buraya. Şimdi de 25 Ağustos 2024, yani 6 ay oldu. Biz bunları sürekli biçiyoruz. Ağustos'un 25'i olmasına rağmen daha hala yeşilliklerini korumaya devam ediyorlar. Yeter ki bakımına dikkat edin. Bakımına dikkat ettiğinizde önümüzdeki sene bunlar tohum verecek. Yeni biz fidanlar ekeceğiz tabi. Geçtiğimiz yıl ektiğimiz maydanozlarımızdan tohuma gidenler oldu. Onları da şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın. Maydanozumuzun biri bu şekilde duvarın dibinde tohumu çıktı geçen yıldan dökülenlerden ve bunun üzerinden yüzlerce binlerce tohum topladık diyebilirim. Daha hala üzerinde kesilmeyi bekleyen tohumlar var. Olgunlaşmasını bekliyorum. Olgunlaştığı zaman kesiyorum şuralardan. Şimdi ne kadar tohum kestiğimizi sizlere içeride göstereceğim. Yani bir kök maydanozdan binlerce tohum elde edebiliyoruz. Bu ilk kestiğimiz tohumlar yine aynı kökten kestik. Bunlar da yine bir miktar ayrıştırdım. Şunlar da ayrılmayı bekliyorlar. Burada sapları var, gördüğünüz gibi ayırdım. Bunlar da ayrılacak. Bekletiyorum. Bunları kurutup daha sonra ekeceğim. Mesela sadece şu kağıdın üzerinde ne kadar var? Şu kağıdın üzerindeki tohumlardan sadece şu sağ alt köşede, bakın şurada, tam şimdi onu odaklıyorum. Tam orta noktada şurada tam 10 tane tohum var. Biraz dağıttım. Sağ köşede tam 10 tane tohum var. Bu 10 tane tohumsa düşünün burada kaç yüz tane veya kaç bin tane tohum var. Şimdi bu tohumları nasıl ayrıştırdığımı da size göstereyim, paylaşayım. Bu şekilde bunları ayrıştırıyoruz. Daha sonra kurumaya bırakıyoruz. Rüzgar alan, güneş almayan bir yerde tohumları kurutacağız. Daha sonra biraz bekledikten sonra uygun ekim ortamlarına, maydanoz yetiştirme ortamlarına tekrar ekeceğiz. Bu şekilde bir kökten yüzlerce, binlerce tohum elde edebiliyoruz. Tabi bir Tek maydanoz bir kökten yüzlerce binlerce tohum değil, diğer bitkiler için de aynı şekilde. Düşünsenize, bir incirin içerisinde yüzlerce veya binlerce çekirdek var. Yüzlerce diyelim. Yani bir incirden yüzlerce fidan elde edilebilir. Ama maalesef pratik hayatta öyle olmuyor. Eğer öyle olsa her taraf maydanoz olur veya her taraf incir olur. Erik ağacını düşünün. Bir eriğin başında yüzlerce erik var veya binlerce. Kayısı için de aynı şey geçerli. Ama maalesef hiçbir zaman her taraf o şekilde erik kayısılarla dolu olmuyor. Aynı şekilde maydanoz için de geçerli. Uygun yer, hava şartlarında ve ortamda bekletip naylon poşete koymuyoruz. Kağıt veya bez poşetlere koyuyoruz. Bez poşetlere koyup asabilirsiniz duvarlara. Hava alacak şekilde, nemli olmayan bir ortamda o şekilde bekletip daha sonra maydanoz ekim ortamlarını hazırlayıp oralara ekmeniz gerekiyor. Evet kıymetli izleyicilerim, herkese her nerede hangi şartlarda yaşıyorsanız sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.